لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم، فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر.
Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar size Kuveyt'teki çalışma koşullarından bahsedeceğiz. Kuveyt son dönemlerde aslında biraz revaçta çünkü gitmesi daha kolay, daha hızlı sürüyor ve belge istemiyor arkadaşlar. Bir Almanya, bir Amerika gibi değil. Vizeyi bir günde veya yani bir hafta içinden geç alabiliyorsunuz. Çok dediğimiz gibi sağlık raporunun dışında aslında belgede gerektirmiyor. O yüzden arkadaşlar tabii ki bir de sabıka kaydımız var, unutmayalım. İnsanlar daha çok tercih ediyor. Maaşlar da aslında baktığımızda bugün yani mesleğe göre değişiyor ama bizim paramız da arkadaşlar 4 yani 40.000 TL ile şu an için yani yerine göre mesleklerde değişiyor ama yani bir aşçılık için veya bir işte bakım yani güzellik sektöründeki çalışanlar için belki bir 1500 liraya kadar çıkabiliyor. Yani 150.000 TL'ye kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Tabii doktor ve sağlık çalışanlarında durum ya da öğretmenlere durum biraz daha farklı arkadaşlar. Şimdi tabii biz Kuveyt diyoruz ama arkadaşlar Kuveyt'le ilgili çok önemli bilgiler vereceğiz. Bu videoda muhakkak izlemenizi tavsiye ediyoruz. Çünkü arkadaşlar doğru bilinen bazı yanlışlar, aslında yanlış demeyelim. Aslında tabii ki bilgi doğru, gerçek ama uygulanmayan diyelim biz buna. Uygulanmayan bazen belli kanunlar var. Bunlarla ilgili arkadaşlar bilgi vereceğiz. Ve ilk arkadaşlar şundan bahsetmek istiyorum. Yani yurt dışına ilk defa çıkıyorsanız arkadaşlar öncelikle yani kendinizi bir gözden geçirmeniz lazım. Biraz sorgulamanız gerekiyor. Ben yurt dışında yaşayabilir miyim? Daha önce ailemden uzak kaldım mı? Bu ülkenin diline alışabilir miyim? Ortamına alışabilir miyim? Yani bu tarz arkadaşlar soruları kendime sormam lazım. Çünkü gittiğiniz zaman yani yerine göre değişiyor kontratlar ama Kuveyt için konuştuğumuzda yine en az bir sene orada kalmanız gerekiyor. Bu bir süre zarfında arkadaşlar ben orada yaşayabilecek miyim? Ayak uydurabilecek miyim? Bunları bir kendinize sorgulamanız lazım. Sormanız lazım. Aileniz varsa arkadaşlar, yani eşiniz var, çocuklarınız varsa, biz özellikle çocuklar küçük yaştaysa tek gidilmesini kesinlikle ama kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Maalesef Kuveyt'te kadınlar eşlerinin sponsor olamadığı için bir kadın gittiğinde Kuveyt'e eşini götürmesi ya da çocuklarını götürmesi zor oluyor. Bir erkek gittiğinde bunun tersi daha kolay olabilir tabii ki. O yüzden mesleklere göre aslında kurumlara göre de yapacağınız işe göre de bu değişiyor. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Bunları önceden sorgulayın. Şimdi ilk defa yurt dışına çıkıyorsanız arkadaşlar dediğimiz gibi alışmada zorluk yaşayabilirsiniz ailenizden dolayı, ayak uydurmadan dolayı. O yüzden de dediğim gibi yani bu size uymayacak bir şeyse o Kuveyt'i tercih etmenizi tavsiye etmiyoruz.
Çalışma koşullarına geldiğimizde arkadaşlar, çalışma saatleri Kuveyt'te normalde standart 8 saat. Birçok sektörde 8 saatte arkadaşlar 1 saatte hani ara koyuyor. Diyor ki işte 9 saat 1 saat arayla diyor kontratlarınız. Zaten bu kontratlar size geliyor daha öncesinde. Kesinlikle ama kesinlikle kontratsız çalışmanızı ya da kaçak çalışmanızı hiçbir zaman için tavsiye etmiyoruz zaten. O yüzden muhakkak kontratınız gelsin, görün, imzalayın. Ondan sonrasında işlemlerinize başlayın arkadaşlar. 8 saat diyor ama bu 8 saat ne zaman arkadaşlar? Yani şu var. Kuveyt sıcak bir ülke. Sıcak bir ülke olduğu için bu 8 saati size normal hani bizim düşüncemize göre sabah 8 akşam 5 olmayabilir. Bazen saat 11-12'den sonra, bazen 1'den 2'den sonra işe başlayabilirsiniz. Bu durumda saat gece 10'da 11'de işten çıkmanız mümkün olabilir. O yüzden bu saat ayarlamasını yine işvereninizle baştan konuşun. Bunlar önemli arkadaşlar. Ve şu var, hani haftada işte diyoruz ki ya Kuveyt o Arap ülkesi, Araplarda işte diyoruz ki cuma cumartesi tatil. Evet belki resmi tatil ama arkadaşlar yani işvereniniz size bir kere haftada bir gün tatil veriyor. Bu da yine kontratınızda yazacaktır arkadaşlar. Buna dikkat edin. Ve bu bir günün hangi gün olduğu belli değil. Yani bunu size pazartesi de verebilir, salı da verebilir, cuma da verebilir arkadaşlar. Özellikle güzellik sektöründe çalışıyorsanız cuma cumartesi salonlar daha yoğun oluyordur. Tutup da size bu durumda işvereniniz izin vermez baktığımızda. O yüzden bunlara dikkat edelim. Sonra arkadaşlar konaklama koşulları. Bizim Türk olarak en büyük sıkıntı yaşadığımız nokta aslında bu oluyor arkadaşlar. Biz maalesef hani karakter olaraktan yalnız yaşamayı seviyoruz. Başka yabancı insanlarla aynı ortamda yaşamayı alışamıyoruz. Bazen tabii temizlik koşulları var. Haklıyız. Yani bu konuda her insan temiz olmuyor. Belki bizim kadar veyahut da işte ne bileyim bizim kadar titiz olmuyor, dikkatli olmuyor. Ne bileyim yemek yapıyor, yemeklerinin farklı kokusundan dolayı biz rahatsız olabiliyoruz arkadaşlar. O yüzden bu tarz durumlarda konaklama koşullarını muhakkak konuşun. Şimdi bazı iş yerleri arkadaşlar bir apartman tutuyor ve bu apartmanda işverenin diğer diyelim ki 20 tane personeli varsa onlarla birlikte kalmanız gerekiyor. İşte bir odada 2 kişi, 3 kişi şeklinde kalmanız beklenebiliyor. Ortak paylaşımlı mutfak ya da tuvalet olabiliyor arkadaşlar. Veya şanslıysanız bazı iş yerleri size özel villa tutuyor veya ne bileyim işte özel konaklama tutuyor. Burada arkadaşlar işte 2 kişi veya 4 kişi bir villada veyahut da işte yine kendinize ait bir odada, kendine ait işte tuvaleti, banyosu olan bir odada kalabiliyorsunuz. Bunları arkadaşlar siz kendinize uygun değilse gitmeyin. Yani iyi düşünün arkadaşlar. Sonrasında çünkü pişmanlık yaşıyorsunuz. Anlatacağım birazdan, sıkıntılar çıkıyor ve geri gelmek istiyorsunuz ve burada bazen sıkıntılar dediğimiz gibi yaşanabiliyor. Yani geri gelemeyebilirsiniz arkadaşlar belli bir süre boyunca. O yüzden konaklama koşullarını muhakkak mülakatınızı yaptıktan sonra, işverenle görüştükten sonra konaklama ortamı ile ilgili resim isteyin ve bunu da muhakkak konaklama yerinin neresi olacağını, nasıl olacağını yine kontratınızda muhakkak yazsın arkadaşlar. Şimdi gelelim en önemli kısım arkadaşlar. Kanuni haklarınızı size şunu diyor arkadaşlar. Yani bu Kuveyt'in çalışma kanunları diyor ki ilk 3 ay içerisinde arkadaşlar eğer ki beğenmezseniz 100 gün içinde ülkenize geri dönme hakkınız var. Ve geri dönme durumunuzda nasıl ki gidişte işvereniniz biletinizi aldıysa dönüşte de işvereniniz biletinizi almak zorunda ve arkadaşlar sizin çalışmış olduğunuz süre zarfındaki ücretinizi ödemek zorunda. Şimdi Bunu yapmak zorunda. Bu onun kanuni zorunluluğu. Fakat işveren şunu diyor arkadaşlar. Diyor ki yani ben buraya geldin, maaşını verdim, uçak biletlerini aldım, konaklama için ücretini ödüyorum diyor. İşte bazen size eğitime gönderirse eğitim masraflarınızı karşıladım diyor. Şunu diyor arkadaş, tamam diyor gidebilirsin ama diyor ben senin için bu zamana kadar işte 600-700 dinar diyor masraf yaptım. Bunu bana geri ödersen ben gitmene izin veririm diyor. Şimdi bu yasal mı arkadaşlar bu talep? Tabii ki de değil. Bakın tekrar söylüyorum, yasal olarak sizin 3 ay içinde yani 100 gün içinde geri dönme hakkınız var arkadaşlar. İşvereniniz de buna uymak zorunda. Fakat işveren arkadaşlar bunu yapmak istemeyebilir. Çünkü o da diyor ki kendince yani ben senin her şeyini karşılıyorum, bütün kontratında yazan şartları sağlamışım ama sen şimdi diyorsun ki ben ayak uyduramadım, gitmek istiyorum, ailemi özledim. Bu tarz şeyler diyor, senin kişisel problemlerin beni ilgilendirmez. Evet diyor, gitmene izin veririm ama diyor bunun için bana ödediğim masrafı geri ödemen lazım diyor arkadaşlar. Ve eğer ki işvereniniz sizin gidişinize izin vermez, siz buradan çalışma vizesiyle gidiyorsunuz arkadaşlar. Bu vizenizin iptalini sağlamazsa siz ülkeden çıkamıyorsunuz arkadaşlar. Bazı durumlarda maalesef işveren sizi işte hırsızlık gibi belli suçlarla suçlayabiliyor. Haksız olsa bile arkadaşlar bu durumda mahkemeye gidiyorsunuz ve mahkeme 3 yıla kadar sürebiliyor. Ve 3 yıl zarfında ülkeyi terk edemiyorsunuz arkadaşlar. Burada maalesef konsolosluk da müdahale olamıyor arkadaşlar. Unutmayın yani her ülkenin kendi iç işleri kanunları var. Bu iç işleri kanununa başka bir ülkenin müdahale olma şansı yok. O yüzden arkadaşlar nedir? Muhakkak ama muhakkak ne yapıyorsunuz? Şartları iyi öğreniyorsunuz arkadaşlar ve dikkatli oluyorsunuz. Yani o yüzden ben şunu diyorum, en az bir yıl çalışmayı taahhüt edemiyorsunuz. Şartlar ne kadar zor olsa bile arkadaşlar bu durumda Kuveyt gibi ülkeleri seçmeniz sizin için mantıklı olmaz. Bunu unutmayın arkadaşlar. O yüzden çok dikkat edin. Ha gidip de mutlu olmayan yok mu? Tabii ki de bir sürü insan gidiyor çalışıyor arkadaşlar. Yani var. Sonuçta maaş olarak iyi, konaklama masrafınız yok, ulaşım masrafınız yok. Yani kazandığınız paranızın belki %90'ı 95'i cebinizde kalıyor. Ama dediğim gibi siz başka insanlarla aynı ortamda kalmayı ne bileyim yapamayacaksanız, bazen yok ben gece çalışamam diyorsanız, yani belli şartları yerine getirmeyeceğinizi düşünüyorsanız bu durumda arkadaşlar gitmeniz çok da mantıklı değil arkadaşlar Kuveyt için. Buna dikkat edin. Burası önemli arkadaşlar. Yani burada şimdi kim haklı kim haksız tabii buna değerlendirebiliriz. Şimdi işveren mi haklı siz mi haklısınız? Evet sizin yasal hakkınız var ama işveren de burada düşünmek lazım arkadaşlar. İşveren diyor ki ya kardeşim ben her şeyi karşılıyorum, maaşını da veriyorum, bak sana eğitim de verdim ve ben diyor senin burada 2 yıllık en az kontratlar arkadaşlar, 2 yıllık veya 3 yıllık şeklinde oluyor kontratlarınız. Yani sen buraya 2 yıl çalışacaksın diye ben diyor masrafları yaptım ve bunu da senden bekliyorum diyor arkadaşlar. Burada işveren de kendince haklı ve bunu her taraf yapmıyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim bakın kesinlikle yani Kuveyt'teki bütün işyerleri bunu yapıyor diye bir şey yok. Hani o yüzden sözü meclisten dışarı ama buna denk gelebilirsiniz arkadaşlar. Yani çalışma arkadaşlarınız belki çok iyi olabilir. Belki bazen size uygun olmayabilir arkadaşlar. Bazen yani olabiliyor. Her taraftan insanlar geliyor. İşte Filipinler'den geliyor, özellikle Endonezya'dan geliyor. İşte ne bileyim yani farklı Arap ülkelerinden yine insanlar geliyor oraya. Herkesin yaşam şartları farklı, işte yediği yemek farklı arkadaşlar. Bu durumda siz Diyorum ya, bir rahatsızlık yaşayabilirsiniz evde. Bunu işveren söylemeniz ve işverenle birlikte çözmeniz lazım. Çözemediğiniz durumlarda hani oradan kaçmayı düşündüğünüz arkadaşlar şöyle bir olay söz konusu. Pasaportunuz ve sivil ID denilen bir kimlik kartınızın sizde olması lazım. Bunların ikisi birlikte sizde varsa ülkeden çıkabiliyorsunuz. Yani bunun için bir yılı beklemenize gerek yok. Ama eğer ki bunların ikisinden birisi yoksa arkadaşlar ve işveren de size çıkmanız konusunda izin vermemişse ülkeden çıkamıyorsunuz. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Dikkat edin. Bu koşulları kabul ederek gidin arkadaşlar. Bakın gitmeyin demiyorum, tekrar söylüyorum. Bu koşulları kabul ederek gidin arkadaşlar. Maaşınızı baştan iyi anlaşın. Konaklama şartlarınızı iyi anlaşın arkadaşlar. Ve işvereninizle iyi bir iletişim kurun. Onların beklentilerini karşılayın arkadaşlar. Yani işverenle ilgili dediğimiz gibi siz işi biliyorsanız, kendinize güveniyorsanız işverenle ilgili aslında çok da sıkıntı yaşanmıyor. Ama dediğim gibi yani belli ufak tefek problemlerden dolayı bazen büyük sıkıntılar olabiliyor. Ve bu durumlarda arkadaşlar ne konsolosluk maalesef, yani evet elinden gelen her şey dönüyor konsolosluk, gerekirse Dışişleri Bakanlıkları birbirleriyle görüşüyor aslında. Ama ülkenin kendi kanununa müdahale olamayacağı için arkadaşlar dediğim gibi yani suçlanmanız durumunda mahkeme sürecini beklemeniz lazım. Mahkemeye kazanabilirsiniz. 3 sene zarfındaki bütün arada geçen masrafınızı firması ödemek zorunda kalabilir. Yani bunlar olur arkadaşlar. Evet, haklı çıkarsınız ve bütün masrafı ödemek zorunda kalır firma. Ama şu var, 3 sene boyunca sizin masrafınızı karşılayacak paranız orada yetecek mi? Konaklamayı bulabilecek misiniz? Bunlar da önemli arkadaşlar. O yüzden iyi düşünmenizi, değerlendirmenizi istiyoruz. Kesinlikle ama kesinlikle pasaportunuzu gittiğiniz zaman hiçbir işverene arkadaşlar teslim etmiyorsunuz. Böyle bir hakları yok. Bunu baştan söyleyelim ve gider gitmez de arkadaşlar orada oturum izninize başvurulması gerekiyor. Bu Civil ID kartınızı almanız için de. O yüzden de arkadaşlar gider gitmez bu Civil ID kart başvurusunun yapıldığından da emin olun arkadaşlar. Burası önemli. Dediğimiz gibi pasaportunuz ve Civil ID kartınız olursa arkadaşlar ülkeden çıkabiliyorsunuz. Yani ne acanta arkadaşlar, yani size iş bulan kurumlar olsun, ne bileyim işte yani bu Kuveyt'teki olur, Türkiye'deki olur veya konsolosluklar olsun, maalesef dediğim gibi arkadaşlar ülkelerin iç işleri kanununa müdahale olamadığı için arkadaşlar artık çünkü hukuki bir süreç başlıyor. O yüzden de hani onlardan siz ne kadar yardım da bekleseniz arkadaşlar bir yardımda bulunamayacaklardır. Büyük ihtimalle tabii ki konsoloslukların güçleri daha farklıdır. Bilmiyorum ama dediğim gibi onlarda da sonuçta mahkemeye müdahale olmak gibi bir şey söz konusu olmuyor. O yüzden hani gidip de ya ben ne olur yani çıkarım arkadaşım, pasaportumu bırakırım da başka pasaport alırım gelirim. Bunlar arkadaşlar maalesef neredeyse imkansız oluyor. O yüzden dikkat edin arkadaşlar. Dediğim gibi şartlar yani ben size söylüyorum işte 8-9 saat günde çalışıyorsunuz. Bu gündüz olur, gece olur. Haftada 6 gün çalışıyorsunuz arkadaşlar. Bu izin gününüzün ne zaman olacağı belli olmaz. Konaklama şartlarınız değişebilir. Size uygun olabilir, uygun olmayabilir. Bunların hepsini değerlendirin arkadaşlar ve gittiğinizde en az bir seneyi de göze alıyorsanız bu durumlarda size de uygunsa arkadaşlar gidebilirsiniz. Ama yok değilse Kuveyt'i şu an için düşünmenizi çok tavsiye etmiyorum.
Yani çünkü sonuçta buradan giderken siz de belli masrafları yapıyorsunuz, sağlık raporu parası ödüyorsunuz, vize masraflarınızı kendiniz yapıyorsunuz. O yüzden bunlara dikkat edin arkadaşlar. Bir sonraki videoda yine arkadaşlar aslında biraz da farklı sektörlerden yine bahsedeceğiz dediğimiz gibi. Ama bir yere gitmeden önce o ülkenin şartlarını araştırın, kanunlarını iyi araştırın arkadaşlar ve giden insanlardan da bu kanunlar konusunda, kanunların uygulanıp uygulanmadığı konusunda doğru bilgiyi alın ve ondan sonrasında arkadaşlar yola çıkın deriz. Ve kanalımıza abone olmayı ve bizi beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz olursa bize özelden yazabilir ya da telefon numaramızdan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.